Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ikinci modelimiz artı 5 demiştik. Yani toplamda şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben şimdi alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters haroşa yapacağım. Arka yüzden modeli kuracağım. Şimdi şöyle dediğim gibi bir sıra ters olarak haroşamı yapacağım. Siz alt kısmına dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir sıra ters olarak haroşemi ördüm. Şimdi modelin arka yüzündeyim ve arka yüzden modelimi kuracağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Sıradaki ipim arkada bu arada. 3 ilmeği 1, 2, 3 ilmeği örmeden şişimi aldım.
Devam ediyorum. Sıradaki 3 ilmeği örmeden şişimi aldım. Tekrar 1 2 3 ilmek düz olarak ördüm arka yüzde. Dediğim gibi şu an modelin arka yüzündeyiz. Modeli arka yüzden kuruyorum. 3 ilmek düz ördüm. Tekrar ipim arkada 1 2 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de ters örüyorum burada. Ön yüzü burası modelimizin. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Tekrar 1 2 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine bu 3 ilmeği ipim önde bu sefer. Örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 1 2 3 ilmek ters ördüm. Tekrar 1 2 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Yine 1 2 3 ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüyorum. Modelimin ikinci sırası bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde şöyle kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örmediğim ilmekleri de ters örüyorum. Modelin üçüncü sırası bu ve arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelin dördüncü ve son sırasındayım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 tane düz ördüm. Şimdi 3 düzdeyim. Birini düz örüyorum. Daha sonra ortadakini örerken buradaki iplerimin altından şöyle geçiriyorum şişimi. O şekilde örüyorum bu ortadaki ilmeğimi. Bakın şöyle modeli de bu şekilde verecek zaten. Ördüm. Tekrar diğer modele gidene kadar 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm bir modelden diğer modele kadar. Tekrar bu iki ipimin altından geçiyorum. Ortadaki düz ilmeğimle birlikte bu iplerimi örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Şimdi normalde bir modeli bitirdik ama şu anda anlaşılmıyor modelimiz. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Bir kez daha modelimizi deneyelim. Yine arka yüzden kuruyoruz modeli dediğim gibi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpim arkada 1 2 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 1 2 3 ilmeği düz ördüm. Yine 1 2 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 3 ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde olduğum için de kenar ilmeğini de ters ördüm burada. Modeli ikinci kez kuruyoruz dediğim gibi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine 1 2 3 ilmek ters ördüm. İpim benden yana 1 2 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 1 2 3 ilmek ters ördüm. Yine 1 2 3 ilmek örmeden aldım. Kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimizi de düz örüyoruz burada. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. 3. sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örmediğim ilmeklerimi de ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, ikinci modelin son sırasındayım. Şimdi modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 ilmek ördüm. Bakın şimdi bu 3 ilmekteyim. Birincisini örüyorum. Daha sonra ikinci düz ilmeği örmeden şöyle bu iki ipimin altından geçiyorum. Bir de bu ilmeğin içinden üçünü şöyle birlikte örüyorum. Devam ediyorum. Diğer modele gidene kadar 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Şimdi iki ipimin yine altından şöyle şişimi aldım. Ortadaki ilmeğimin de içinden geçiyorum. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum.
Evet. Şimdi normalde modeli iki kez birlikte denedik. Dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk süveterlerinde, yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.